Kim o?
Benim yardım ettiğiniz kişi.
Açtım. Açtım, hadi gir.
Teşekkürler evinizi bana açtığınız için.
Rica ederim.
Wow, çok güzel.
Böyle bir klasik bir zengin bir insan olabilirim.
Bunları siz mi taktırdınız? Uf, bayağı iyi.
Evet, bakın.
Bu,
Benim YouTube kanalım var. Ona abone olup like atabilir misiniz? Çok sevinirim. Bak ben bu plaketi aldım. 100.000, 102 aldım. Öyle.
ben abone oluyorum. Çok güzel kanalınız varmış.
Çok teşekkür ederim.
Ben Oo, plaketiniz galiba bu. Çok güzel, çok güzel.
Evet. İyi yani.
Çok beğendim.
Yani bu arada biliyor musunuz? Aslında ben bir zengin bir insanım ama benim bir sihirim var. Şş, sakın.
Neyin var sihir
Alp, dikkat et bunlara.
Tamam.
derken insanlar sihir yapar mıydı ya? Bunlar gerçek değil miydi?
Evet. Aslında o gerçek. Sadece bir tek insanda o. O da bende. Zengin birisiyle şey olur. Sihirimi göstereyim. Dur, bir dakika sihirimi çıkarayım. Bakın ben takla atabiliyorum.
Oo, ben de benim bir yeteneğim göster.
Biliyor musunuz benim evimde gizli bir yer var, gelin. Bakın şurada tam. Ay pardon. Burada. Burada. Şuraya girersiniz. Bakın.
Ama kasanızı gösterdiniz, bakmamalıyım.
Sadece gösteriyorum.
Yani
Bakmayın.
bakmadım zaten.
Hı, tamam.
Neyse, güzel bir eviniz var.
Efendim?
Ne? Yemek.
Yok yok, siz yapmayın.
O zaman ben kalkayım. Size müsaade yap yani. Akşam olacak zaten, az kalmış. Evime döneyim, bir temizlik yapayım orada. Çünkü evim pistir şimdi yeni aldığımız için.
Tamam. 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 Tamam.
Bay bay sizlere.
Bay bay. Bay bay.
Ben de gideyim evime.